Merhabalar, ben Selda, Kars'tan geldim. Eşim buralı, Zonguldaklı, gezmek için geldik. Bugün denize indik, dalga limanın arka tarafında geziyoruz. Çok dalga var. Bugün Karadeniz çok sinirli, çok dalgalı. Biraz bizi de korkuttu çünkü yaşadığım yerde deniz yok. Burada her geldiğimde böyle deniz dalgalı değildi. Çok sakindi ama bugün gerçekten müthiş dalga var. Yağmur da yağdı gece ama çok güzel bir şehir.
Yağmur nedeniyle liman da ve limanın dışı da sarıya boyandı. Sapsarı oldu.
Evet, evet. Yani temiz ve kirli su birbirine karışmıyor.
Çamurla onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bu da böyle baktığın zaman ben de zaten telefonumla kayda girdim, böyle videolar aldım. Çok güzel bir görüntü oldu. Söyleyeceğim, çok temiz, çok güzel bir denizi var.
Şu anda dalganın keyfini çıkartıyorsunuz izleyerek.
Aynen, evet. Sabahtan kalktık, kahvaltıdan hemen sonra sahile indik. Dalgaları seyretmek için. Dalgalarla beraber ileride çay bahçesinde oturduk. Çocuklarım da gördü. Çok sevdik Karadeniz'i. Zonguldak'ı, sahilini. Her yeri ayrı güzel. Gezdik Karadeniz'den, Zonguldak'tan. Söyleyeceğim bu kadar. Başka